Burada 20 günde tarih yazdı bizim Kayseri Belediye Başkanımız, Talas Belediye Başkanımız. Gecesini gündüzüne kattı. Burada bir tarih yazdılar.
Allah razı olsun hepinizden. Allah bir daha da böyle acı göstermesin. Allah razı olsun. Allah bir daha da böyle bir acı göstermesin cümle Muhammed ümmetine.
11 ilimizdeki canlarımız ne oldu diye merak ettik. Anında yollara düştük. Benim her zaman söylediğim bir söz var. Başkasının acısını hissedene insan denir diye. Kendi acısını hissedene canlı, başkasının acısını hissedene insan denir. Bu güzel insanlar olduktan sonra ülkemin, yurdumun insanları sarılmayacak bir şey yok. Çok şükür elimizden geleni yapmaya çalıştık. Kayseri genelinde ve Talas özelinde bütün belediye meclis üyelerimiz hangi dünya görüşünden olursa olsun seçilmiş meclis üyelerimiz Talas adına, Kayseri adına bütün yardımlarda el birliğiyle ne varsa, ne kadar mümkünse diye oylarını o şekilde kullandılar. İki evladını kaybetmiş. Bu imtihan bir insana yetmez mi? Ama bir sepet yumurta getirdi bize. Buradaki çalışanlara ikram ediyor. Sayın Valim, böyle bir güzellik olur mu? Yani bizi düşünüyor. Burada çalışanı düşünüyor. Allah hayırlı mübarek etsin. Güle güle oturun. Bizden yana helal hoş olsun.
Siz de helal edin.
Hakikaten burada Kayseri'mizde, Elbistan'ımızın, Afşin'imizin, Göksun'umuzun ve Kahramanmaraş'ımızın et tırnak olduğunu söylemek gereksiz. Aynen et tırnağız. Buradaki fedakar kardeşlerimize, Talas'ımızın özellikle çalışanlarına da ben tabii ki ayrıca teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık, hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim. Ben tebrik ediyor, teşekkür ediyorum.
Sadece ellerini değil gövdelerini yükün altına koydular. Vatandaşın neye ihtiyacı olduğunu çok iyi biliyorlar. Ben mesela Talas Belediye Başkanımıza böyle bir yaşam alanı kurarken kütüphane getirmelerini söylememiştim. Sağlık kabini getirmelerini söylememiştim. Onlar sağlık kabiniyle, kütüphanesiyle, çocuk oyun alanıyla, yaşam üniteleriyle ve ticari üniteleriyle. Bakın burada rekreasyonu dahi unutulmamış. Ağaçları göreceksiniz. Efendim çöp konteynerlarını göreceksiniz. Kıymetli başkanım, şahsınızda tüm meclis üyelerinize ve Kayserili iş adamlarımıza teşekkür ediyoruz.
Bir haftadır buradaki birliği, beraberliği yakinen müşahede etme imkanım, fırsatım oldu. Bu şehrin ayağa kalkması için emek veren herkese ilçe kaymakamı olarak en kalbi duygularla şükranlarımı sunuyorum. Tesisin hayırlı uğurlu olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.
Allah Kayserilerden razı olsun. Burada bir sinerji oluştu ve belediye başkanlarımız Memduh Bey, Mustafa Bey, Kocasinan Belediye Başkanımız, Melikgazi Belediye Başkanımız, ekipler gelerek birlikte, beraber, el ele, gönül gönüle vererek Elbistanlı kardeşlerimizle birlikte Elbistan'ı ayağa kaldırmaya çalıştık ve bir araya geldik. Gayet güzel bir sinerji oluştu. Bir şehir, bir yaşam merkezi ortaya çıktı. Mustafa Başkanım çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışanlar adına İsmail'e şöyle güçlü bir alkış alalım lütfen ya. Allah sizi var etsin. Allah eksikliğinizi vermesin. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz, iyi ki geldiniz. Allah'a emanet olun.
Evet. Temsili olarak konteyner kentimizde.
Öncelikle Talas Belediyesi'ne ve çalışanlarına, belediye başkanlarına teşekkür ediyoruz. Kısa bir süre içinde bunu düzenledikleri için, bizi yerleştirdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyoruz kentimizde. Buraya yerleştirdikleri, bugün burada kalacağız inşallah. Her şey hazır, dört dörtlük. Bir yuva sıcaklığında <laughs> bura. Çok teşekkür ediyoruz Talas Belediyesi'ne.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok şükür bir evimiz oldu. Bugünlere kadar zor günler geçirdik ama hepimize, cümlemize geçmiş olsun diliyorum. Talas Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyoruz.
Başımızı sokacak bir yerimiz oldu. Çok çok Allah razı olsun. Teşekkür ederim.